Erzin Kırmıklı bölgesinde Ertuğrul Hoca'nın e, bahçesindeyiz. Selamünaleyküm Ertuğrul abim.
Aleyküm selam.
Abi öncelikle seni canı gönülden tebrik ediyorum. Ee, bir emekli öğretmen olarak kendi bahçende yosun tarla ilgili çok güzel işçilik yaptın ve bunun da karşılığını gördün. Ee, şöyle bir yaklaşalım ağaçlara. Bu ağaçlara şu anda biz baktığımızda bakın tertemiz, içine de bakacağız. Bu bahçenin yosunla ilgili durumu nasıldı?
Yemyeşildi.
Yemyeşildi.
Dallar ve gövde.
Dallar ve gövde yeşildi. Biz buraya geldik, ilk yapmamız gereken neydi dedik? Yosunları temizleyeceğiz.
Yosun.
Bunu da yosun tarla uyguladınız.
Evet. Uyguladık.
Şimdi arkadaşlar buradan ben şöyle ağacın içine gireyim. Bakın şuradan baktığınız zaman ağaçlar tamamen bembeyaz olmuş, ağaçların geneli. Ben bu ağaca yaklaştım. Burada bazen işçi kaçıntılarından dolayı yosunlar kalabiliyor. Bakın şimdi şuradan da şunu göstereceğim. Bakın şurada çatalda ürünün değmediği yerde bakın arkadaşlar yeşil olarak burada görebiliyorsunuz. Ama buralar tamamen yemyeşildi ve şu anda arkadaşlar bakın bembeyaz, bakın tertemiz olmuş. Herhangi bir yosun imaresi yok. Ama kaçıntı olan yerlerdeki görüyorsunuz. Hatta sen de şaşırdın nasıl ben burayı kaçırmışım diye.
Evet, evet.
Ama buradan bakın diğer ağaçlara bakalım arkadaşlar. Buradan da bakın ağaçlar tamamen tertemiz. Şu anda bakın burada da bir parça, gel Ertuğrul Hoca, görüyor musun? Bak bir parça kaçıntı yapmışsın.
Hı hı. Evet.
Ama onun dışındaki ağacımızın her tarafı, burası arkadaşlar adeta yemyeşil bir yosun tabakası vardı. Ve senin bahçe ölüm derecesindeydi.
Evet.
Kısmet oldu, tanıştık ve uygulamaları da yaptık. Kendi gözünden gördün. Şimdi yaprak uygulamalarımızı ve damlama uygulamalarımızı yapacağız.
Aynen.
Ee, bu bahçede e, çok kötü bir bahçeydi yanlış değilsem buraya ilk geldiğimizde.
Doğru.
E, şu anki gelişme nasıl yaptığımız uygulamalardan?
Süper, süper. Ben iyi hali düşünüyorum.
Süper. Eyvallah. Buradan da şu anda işte yapraktan özellikle Asfogold, Transporter, AgroLife uygulamalarını yapacağız. Abi seni tebrik ediyorum. Ee, çok çok teşekkür ediyoruz. Canı gönülden bu cümleleri kullanıyorum. Yosun Tar'ın ne yaptığını gördün.
Evet. Abi ben size teşekkür ediyorum. Bu güzel ilaçları çıkardığınız için.
Eyvallah.
Kalıntısız, tertemiz ürün elde edeceğiz inşallah.
En önemlisi evet, kalıntı ve rezidü sıfır.
Sıfır.
Eyvallah, bereketli olsun inşallah.